İşte Türk Budun begleri, Türk milleti, begleri, milleti işitin diyor burada. Öze Tengri basmasar, üste, üstteki tanrı basmaz ise, asra yer tilinmeser, altımızdaki yer delinmezse, Türk Budun, Türk milleti, ilinin yani halkının Türk savaş sanatlarının dünya merkezi. Yaklaşık benim bir otuz yıllık bir hayalimdi. Özellikle uzak doğudan döndükten sonra. Şimdi spor salonumuzu bitirmeye çalışıyoruz inşaat halinde. Bu alan kırk bir bin metrekarelik bir alan. Tarih, kültür ve spor turizmine yönelik planlanmış, planladığım bir alan. İstemi Kağan ve Kültigin, Kültigin Kağan dönemlerinin yaşayan bir merkezi olmasını arzu ediyorum. Bundan dolayı da o mimaride projesi yapılmış bir alan. Tabiatıyla tam bittiği zaman sanıyorum insanları iki bin iki bin beş yüz yıl öncesine böyle zamanda yolculuk yapabilecek bir görseli olacak buranın. Tarih, kültür derken işte o dönemin tarihini bitik taşlarla, Kağanların önemli, önemli sözlerini bitik taşlara vurarak bir kültür alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Son zamanlarda güzel bir takım çalışmalar var biliyorsunuz. T R T birin yapmış olduğu Orta Çağ tarihine ait, ait Selçuklu dönemine ait, işte Diriliş Ertuğrul, Alparslan, e, Kuruluş Osman gibi. Tabiatıyla geçmişini unutmuş, unutmuş bir milletiz. Bu üzülesi bir durum. Ama anladık ki bu tür çalışmalar, milli çalışmalar, tarihi çalışmalar yapıldığı zaman Bu millet geçmişine özlem duyuyor, geçmişini arzu ediyor, merak ediyor. Bundan dolayı da gerek görsel, yani uzun metrajlı film çalışmalarının yapılması, gerekse bizim gibi e, yine e, tarih ve kültür e, amaçlı çalışmaların yapılması Türkiye'de milletin geçmişine ait olan merakını gidermek amaçlı ilgi gösterilecektir, alaka gösterilecektir diye düşünüyorum. Yani duyarsız kalınmayacağı kanaatindeyim.
Evet, amacımız zaten e, eski kültürlerimizi yaşamak, canlandırmak, e, şu anki nesili bilgisayardan, telefondan biraz daha uzaklaştırmak amaçlı e, bulunduğumuz girişim gayet umut vaat eder bir şekilde devam ediyor. üç ay çok kısa bir süre ama bu sürede ileriye yönelik çok büyük umutlar oluştu bizde. E, insanlar çok istekliler. Kısa binişler için bile geldiklerinde birçok kişi at binmeyi öğrenmek istiyor, devam ediyor. Ee, bu yolculuğun sonu at sahiplenmeye kadar gidiyor.
Hadi yürü. Ha. Hadi. Yürü.
Ey maşallah.
Hadi. Yürü. Yürü. Hadi. Ha. At korkuyor. Yürü.
Devam.
Hadi. Hadi.
Devam.